Cümleten Kadir gecemiz mübarek olsun.
Selamlar gönderdi Rabbi Müteal, gözyaşım dindirdi Kadir Gecesi.
Rabbim Kadir Gecesi.
Alın Teri T V Kadir Gecenizi tebrik eder.
Rabbimiz bizlere Kur'an'da söyler, doksan yedinci sure, bundan söz eder, Cebrail Allah'ın emrini bekler. Allah'ın izniyle iner melekler.
Kapıları açılır cennetin bir bir. Bu gece sevaplar kat kat verilir. Dillerde dua, zikir ve tekbir. Bin aydan hayırlı, mübarek bir gecedir.
Allahümme salli ala. Peygamberimize Kur'an bu gece indi, dağlar taşlar hu çekip yerler inledi. Sağanak sağanak yağar Allah'ın rahmeti, bin aydan hayırlı Kadir Gecesi.
Rabbimize açılır bu gece eller, melekler kullar için dua ederler. Ulaşır semaya bütün dilekler, bu geceye bin aydan hayırlı derler.
Kabul görür dualar döner gerçeğe, geceden sabahın seher vaktine. Bu gece Mevla'dan bize hediyedi. Sen on güne gizlenen gece.
Bu gece yerle gök kurar irtibat, her kula takılır sanki bir kanat.
Hay hay.
Dar gelir sana koca kainat, bu gece bizlere Rabbimizden mükafat.
Alemlerin rahmeti Muhammed hürmetine verilen bu gece eşittir seksen üç küsür seneye. Ne kadar şükür etsek azdır bu mübarek gecede.
Bin aydan hayırlı, nurlu bu gece. İğne atsan düşmez melekten yere. Bir sünger çekip bütün geçmişe, gelin tövbe edelim hep birlikte.
Sellere gerek yok bir damla yaşın, kapısını açar inan ki arşın, el diz ayak bir de alnın, bu gece varsın secdeye başın.
Ne günah kalır, ne leke, ne de kir. Allah'ın izniyle hepsi silinir.
Hay hay.
Yeter ki sen istemesini bil. İster zengin ol, istersen fakir. Rabbim bu gece bire bin verir. Bu gecenin adı Mübarek Kadir.
Dualar her türlü kapıyı açar. Tövbeyle arınan yeniden doğar. Nice günahkarları bu gece paklar. Bin aydan hayırlı Kadir Gecesi.
Bu gece göklerden merhamet yağar, nehirler gibi akar da coşar. Yaradan kuluna rahmetle bakar, bin aydan hayırlı Kadir Gecesi.
Hay hay.
Hepinizden Allah razı olsun.
Dualarda buluşmak dileğiyle. Kadir Geceniz mübarek olsun.
Allah'a emanet olun.